Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalından herkese selamlar, sevgiler olsun. Uşak'tan. Uşak 64 burası. Uşak Aybey Mahallesi daha doğrusu. Şöyle. Bakın bir yandan kar yağıyor, bir yandan saçaklarımız buz. Bakın. Saçaklarımızın buzlarını görüyor musunuz? <laughs> Kar yağıyor. Her taraf kar arkadaşlar bakın. Çok güzel bir manzara. Aa. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir diyelim. Benim güzel YouTube ailem. Sizler olmasanız, sizler bizleri izlemeseniz bizler orada olmayız. Hep beraber, hepimiz birlikte böyle büyüyüp gideceğiz inşallah. Benim 1000 aboneme az kaldı. İnşallah doldururum, kanalım açılır diyelim. Güzel temennilerde bulunalım kendimize. <laughs> Kendime bir şans vereyim diyelim. Çocuklar da kayak yapıyorlar karşıda. Benim oğlan daha haberi yok şimdilik bugünlük evde. İkindi olandır arkadaşlar. İkindiye az kaldı şu anda. Bir saat kaç? 3.30-4'e geliyor. İkindi yakın ama kar yağıyor diye ben size kar göstermek istedim. Kediye bakın. Allah'ımın sessiz kulları bunlar. Karın içinde böyle Allah onların nasibini de veriyor, koruyor. Biz ekmek veriyoruz. Bazen yiyorlar, bazen yemiyorlar. Et falan olursa balık çok güzel yiyorlar. Benim ev yol kenarı ya. Bakın yolda arabalar var. İnsanlara çağırıyorlar herhalde. Bir misafir mi geldi, ne oldu? Arkadaşlar akşam oldu. İyi akşamlar size bu arada. Gündüzden kar yağdı, kar yağdı, tozadı. Çektik birazcık, gösterdik size. Şimdi de akşam oldu. Kardeşlerim çaya geliyorlar. Naciye kardeşimle Birsel ablam çaya gelecekler bakalım. Ben de kurabiye yaptım. Biraz böyle kakaolu, biraz da böyle pişmaniye kurabiye denilenden yaptım bakalım arkadaşlar. Çayla ikram etmek için. Hazır ısınmış fırına sürelim. Şöyle çocuklar gece kaymaya gidiyorlar.
Anne Ahmet'in şeyi var ya.
He?
Ahmet'in kardan adamı var ya.
He.
Ona dekme attım, ayağım kırıldı.
Donmuştur, atılır mı ekmeği? Şimdi kayıyorlar bakın arkadaşlar. Bakın. <laughs> Karanlıktan ışığa gelince görünüyorlar. Oo ne güzel kayıyorsunuz bak. Hadi Yunus sen de git oradan kay. Çok soğuk arkadaşlar. Şu saçaktaki buzları görüyor musunuz mu? Çivi gibi gibi görünüyor. Şöyle. Bakın arkadaşlar tepede de kayan çocuklar var ama oradan görünmüyor. Karanlık çünkü orası. Bak bak bak. <laughs> Bizim çocuklara nasıl kayıyorlar. Ters yön. <laughs> Hadi bir daha tepeye. Daha yukarıdan da kayıyorlar arkadaşlar. Buradan bakın karanlıkta görünmüyor. Daha yukarıdan bak ben görüyorum ama siz göremiyorsunuz herhalde. Çünkü karanlık geliyor. Karanlık geliyor. Bak onlar daha yukarıya doğru gittiler ama siz görmüyorsunuz tabii ki. Bayağı bir karanlık. Çocuklar bakın. <laughs> Işığın yanına geldiklerinde görünüyor kaydıkları. Bu da Yunus Emre. Öbürkü de Naciye kardeşimin oğlu. Şuna bakın.
Benim kızım daha az bu arada.
Aa, oradan kayın. Tepeden Yunus, tepeden. Nereye gidiyorsun?
Ya oradan mı diyorduk?
Bizim <laughs> misafirler geldi arkadaşlar. Şimdi. Bu benim ablam Birsel. Bu da Naciye kardeşim. O biliyor zaten.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sevil'in günlüğüne hoş geldiniz.
Şimdi çaylarımızı içeceğiz.
Kar kış demedik, çıktık geldik.
Burada da Osman yeni geldi. Gözüküyordur.
Daha yeni geldik.
Şurada görünürsün. <laughs> Oduncu gömleğim güzel mi de? Yenge de moda olmuş bunlar arkadaşlar.
Çok güzel. Kış geldikçe oduncu kozak çekince kıyasır.
Bir ara ama güzel. Bunları ben zamanında da çok 20 sene önce falan bundan modaydı. Daha
He.
Şu an eskiler artık moda oluyor ya.
20-25 sene önce. Yusuf 5 yaşındaydı.
Benim Mehmet küçükken bile vardı onun oduncu gömleği. Küçücük bebekli kırmızılı bir oduncu gömleği aldıydım.
Yusuf 5 yaşındaydı. Sefa ile ikisi de Mehmet rahmetlik bayramı kalıyor dedim. Lacivert pantolon, kırmızılı mavili bu oduncu gömleklerden. İkisini bir aynı takım
Ben Mehmet'e
Her dönem
alıverdiydim.
aldıydım.
moda oluyor. Dönüp dolaşıp
Tabii 25 sene önce modaydı bak.
Bir yaşlarındaydı Mehmet'in küçücük.
kadife eşofmanlar gene moda olmuş şimdi.
25-26 sene önce modaydı.
Nasıl eşofman derken?
Kadife.
Şey ya altta giy. Şu naylonlu şunun adı neydi?
O zaman ben çay getireceğim. Çayla
Eşofman değil mi onlar?
He,
kurabiyeden yersin.
Aa,
Biz biraz yedik.
kadife eşofman.
Çok güzel kurabiyeler.
kadifeleri de çıkmış onlar.
Benim karnım da tok değil de ya.
Yumuşacık ya iyi.
He.
Aç mı karnın?
İşte.
Normalde bir dönem öyleydi.
Aa, karnım aç değil de.
He tamam, kurabiye
Çay.
Bir pijama gecelik olarak kullandık.
yersin ben.
Gene şey modaya gelmiş.
Dışarıda iyi.
Dönüp dolaşıp aynı şeyleri biraz değiştirip olan şeyini.
Aynen işte bir tık ince
Tarafa yaptın. Ha?
Eniştem yapmış.
şey öbür fotoğraf.
No.
Sen benim sırtıma kaşıverdin, kaşıverdin mi doğru dürüst? Ha, işte bak böyle oluyor.
Ya ablam gibi işi kaşıyor, dış kaşıyor. <laughs>
O benim gelin
Tövbe
Naciye sana büyük bardak mı katam çayı?
güzel. Hiç fark etmez.
Yeter ki çay olsun diyor.
Naciye büyük bardak içersin değil mi?
Hiç fark etmez.
Küçük katı mi?
Olabilir.
Ne olabilir?
Olabilir. Sen ne kadar gıcık bir insansın ya.
Kalk kalk kalk.
Mehmet düzenlenmiş.
Anne ya.
Anam yardım eden bari.
Sana küstüm. Bir daha sana.
Bize de koyduğu kurabiyeye bakın arkadaşlar. Hepsini yemiş herhalde. Bize azıcık bir şey. Sayıyla birer tane anca düşecek.
Yalanını oradan getirdi.
Deli ya.
Bunu küçük var demiştik.
Ben Lütfen yorumlarda söyleyin neden misafire bu kadar az kurabiye kondu.
Eyvah. Bu hafta bu sene eyvah.
Neyi inkar ediyorsun? Yiyorsun değil ya. Çekimi yapmadan.
Gir lan.
Bakın.
Alakası yok. Çekimi açmadan yenge gidiyor.
Gir lan kaçacağım gir.
Açım ben öyle.
Şaka yapıyor, şaka da çekim yapmadan gidiyor.
İlk girdim.
Eve gideceklerse ben de eve giderim ya.
Oğlum ilk çok kadar tatlı buldum.
He, dayın götürmese gidersin.
Hayır lan.
Dayın götürmeyecek ya.
Ağacın üstüne çıkıyorsun, çok iyi.
O zaman gidersin.
Ağacın üstüne çıkıyorsun.
Gel gel oğlum, kakaolu gel bak.
Bir
Biz çekimden önce yemiştik, bunu da saklamış mutfağıma da getirdik. Görünüyor mu bilmiyorum nereden. Al oğlum sen de ye.
Biz de utanma arlanma yok. Girip girip yatıyoruz. Otur gari otur.
Niye yemediniz? Bir saattir duruyor. Hiç yemediniz.
Boyun posun gördük gari, tamam iyi yakışıklısın.
Kurabiye vermeyin.
Uzun boylusun otur.
Kurabiye vermeyin. Ben hiç yemedim.
Gel.
Gömleğin de var güzel iyi otur.
Ama kakaolu gittik ha.
Hele kemerin daha berbat. Otur gari tamam ördük her şeyi.
Wow.
Bir hadi gel otur gari otur.
Abi ne yazıyor orada mı?
Sen.
Hemen.
Oğlum kemerinize ben bu.
Otur o tamam otur.
Ama delikanlı mısın? Sen o delikanlı adamın güzel olacak tabii her şeysi.
Otur gari otur diyorum her şeyini gör.
Biz durmadan gömleğe bakıyoruz. Aslında bakılacak kemere görmemişiz biz.
Gör ben kemeri gördüm de onu demedim gari.
Kız bir tane de pekmez.
Aa, havandan da geçirme bakalım.
Bir şey var, bir şey var.
Kız iyi o. Ben de önümde o da durdu yememişim diye.
O iş yerinde giydim ben onu yün olmuş.
Yarın tatilmiş iş yerinde.
Yarın değil bir hafta tatil benim.
Niye? Elektrik yok diyor.
Elektrikler yokmuş.
Annemle tatilmiş diyor.
Ama pek iyi geldi. Soğuklarda hiç dışarı gitmez ya
Kadıncağız
Yarın
çok iyi geldi.
Sen nerede çalışıyorsun
para kesiyor mu?
resmen yemiş de misafir bulamış
teyze ya?
Yarından kesiyor mu?
Naciye bak.
Kestim Yün yıkamada.
Nerede?
Yün yıkanıyor, kurutuyoruz, topluyoruz, yıkattırıyoruz,
Kamerayı soğanı
Ay. Bir an yeri
ayıklıyoruz.
Cips yapıp vereyim mi çocuklar?
oturup bir şeyleri olsan diyecektim sandım.
Cips sever misiniz?
Çocuklar size diyor.
Naciye.
Efendim?
Cips sever misiniz? Cips yapıp vereyim mi?
Nein.
Yok yok, cips istemiyorum.
Çocuklar siz yiyeceğiniz mi cips?
Nine.
Sivri cips yapıp vereyim mi?
Şeyin bu wedding bir parti her şeyde
Nine.
Süreç.
Sivri cips.
Suriye
Yapıp vereyim mi?
Değil mi?
Yiyeceğiniz mi?
Suri.
Otur gari sihirliği mirliği bırak.
Yiyeceklerse yapıp vereceğim canım.
Bilmiyorum yeriz, yeriz anne yer.
Osman sen
Sanki çocuklar beyazdı ama adını bilmiyorum.
Çocuklar da yememiş.
Sizin katmer bitme nerede lan?
Numarası var anne.
Ne katmer
Yediniz mi
Numarası var.
bitmesi?
hepsini?
Yedik.
Hiç bırakmamışım ben ya.
6 numarası var.
Yani gelmedik geleydik.
Arkadaşlar biz bir çayımızı içtik.
Lan ben nasıl geleyim ya sen?
Bu ikinci çayımız. Demin çekmeyi unutmuşuz.
Bilmem hocam nasıl yediniz?
Güzel dersin be.
Yeniden çekiyoruz
Hep yemişim sen
Ya biz
Ben de alacağım
şimdi.
oradan Rabia yenge geldik.
dersin.
Oğlum bu ne lan?
Ben çocuklara cips atıvereyim.
Ah, so o da mı evdeydi?
Sen
Orada yaptık bir de orada yedik.
He?
He?
O da mı vardı?
Yoktu kızım.
Çok değil o yarım kilo ıspanaktan ne olacak?
çok mu demli koymuşum kız onlara?
Bu sefer de
Az bir şey.
Abo çok zehirli bak şuraya
çok demli.
Orada bu kendin yapar köyde ya.
alalım.
Orada da kendimiz yaptık.
Öteki demliğin üstünü alam ya. Ben o bayat çayın tadını daha çok
Ocakta mı yaptın?
Buraya şeylik değil.
seviyorum. Şunun üstünü alam.
İyi
Hayır hayır.
Böyle dökeceğiz. İyi.
Şu bardak benim herhalde.
He.
O demlikten geri getirecek.
Bir de küçüktü çok iyi.
Alemyondan.
Alüminyum zaten tatlı oluyor çayı da. Onda da kalmadı diye ben yeniden attıydım buna.
Aha böyle benim alemyon iki tane vardı. Birini Ümmü'ye verdim. Birini de bu sefer havanın kiracılar bir şeysi yokmuş dedi. Allah kabul etsin.
Ha, kiracı mı girdi sizin eve?
Bir Afganlılar girmiş.
He.
Piknik adı altı Afganlı.
Bir şeyler.
Çocukları var mı?
Kapkacan yok mu?
Küçük çocuğu var bir yaşında.
Hiçbir şeysi yokmuş dedi. Hava bayağı
Ha.
Bir yaşından az çocuğu
bir.
Verem kız.
var.
He?
Benim.
Ben kapkacak yedim
Bir yaşından küçük çocuğu var.
Tamam.
bayağı giydim.
Al var fazladan verem.
5 tane küçük
He?
Bir
Al
çocuğu var.
yaşından küçük
var fazladan verem.
Hep bir
bir tane.
Halı ve
yaşından küçük bir tane.
Azıcık yıkanacak ya, azıcık kaldırdım kolum ama kış günleri.
Aile geldi daha. Yaş küçük ya.
şeysi yok diyordu.
Oha, 5 tane küçük çocuk mu be?
Bunun tam bazası
Bir yaşından
Ha, verem kız
falan vardı.
küçük.
fazla şeyler var benim veremimden.
Götürdü ya.
Kaç ay bilmiyorum.
Atsın götürüverem
Ben biraz Zilidir, demlik, kapkacak.
Ha, benim de var demlik fazladan.
Allah kabul etsin, biz de veren.
Ha fazladan var.
Kadın nasıl?
Gençmiş ya.
Genç mi?
Genç bir çirkin. Ben görmedim de bunlar öyle diyor.
Hani ayakkabı, kıyafet ihtiyacı, mutfak eşyası.
89 doğumlu tabii. 89'lu.
Yazmalardan falan da vardı. Çok pek çok eşarp vardı. Yolladım 5-6.
Hiç kimliğini gördün mü öyle?
Verdim. Olmayan, ben kat kat dolu olmayanın yanında kıymetli olur yani.
Evet.
Olmadı mı olmaz.
Bize bir tane yatak bıraktık orada. Yatak var bizim.
Ha, bunun bazası yatıyormuş o falan kullanıyorlarmış onu.
Yunus. Yunus.
Hani eşyaları da mı yok öyle?
Yokmuş, hiçbir şey yokmuş.
Yeni mi gelmişler ülkeden?
Eşyalar
Duydun mu Yunus?
Niye bu odam da?
Soğuk bu sefer de.
Ey Allah'ım yarabbim.
Bir türlü beğenemedim gitti.
<laughs> Ayarını
Öyle.
Oğlum kar
tutturamadım.
Niye soğuk?
Çıkar. Çıkar al gel kapat. Bekleme yap. Arkadaşlar şimdi çiğ cips yapıyoruz. At Yunus. Yunus ben atacağım dedi içine. At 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 at, eline kaydırmadan at. Hadi at bir daha. Bir kere daha at. At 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 at. At. At ver buraya. Şimdi çayına sihirli cips arkadaşlar.
Oo, bu ne lan, 2 dakikada oldu hemen.
Sihirli cips böyle bir şey.
Adı gibi sihirli.
Suriye cipsi diyorlar, sihirli cipsi diyorlar arkadaşlar buna. Böyle bir şey. Şöyle küçük küçük bakın. Patladığında böyle oluyor. Dur. Bakın böyle atıyoruz. Patır patır patlıyorlar. Şöyle biraz karıştıralım. Üstündekine de patlasın.
Alnıma geldi.
Ne? Yağ mı?
Evet.
Ne çabuk gelecek oğlum, yakağa gelse.
Yaktı zaten anne.
Yarım döner yerim. O 15 lira, 5 lira kerim alır.
Gürcan sen yiyecek misin sihirli cipsten açık vereyim mi?
Onu çocuklar seviyor.
Eniştem yağlı değil yemiyor.
O dokunur ya.
Midemi kızdırıyor.
Çayı götüren
Ben bir kere ondan yedim.
Beyazından bir tane verir misin Berina? Şey, Yunus.
Adamı bayılttı.
Midemi kızdırıyor.
Beyazından bir tane Beyazından bir tane ver.
Yağ yedim ya.
Sihirli cipsiden. Bakalım merak ettim tadını.
Şey mi?
Güzel şey gibi ya, mısır cipsi gibi.
Kaç para?
Dayanamıyorum. Ben birkaç tane yedim de.
Sinkaba kaçırdım.
Hemen
Ya o sırf yağ içindeki.
Bir şey sevmemiş.
Yağlı kızım.
Abla kalk şimdi yerine.
<laughs> Yunus sen de benim yerimden kalk.
Kalk abla kalk.
Şuraya gel ha. Şuraya şuraya.
Abla hadi kalk.
Yavrucuğum var ya orada yer, oraya otur.
Hadi senin bardak burada mı kaldı?
Yunus. Yo o temizdi, hiç içilmedi, boşalttım ben onu. Yunus sen de şuraya geç, orada yeri var.
Ha orada hem daha iyi olur. Daha güzel güzel çıkarsın.
Evet.
Oyun.
Hem cipsten uzak olursun, biz yeriz.
Bir karıkta.
O da daha içine girmesi.
Kahveye giderdik. Tamam
Bayıla bayıla yiyor.
Taş.
Kağıt.
Yedin mi bak?
Güvenlik.
Daha önce bakmıştım da.
Bizim bir tanıdık vardı. Ocak diyor.
Pişti oynamadın mı?
Bir tane
Oynadık. Ocakçı var bizim. Allah rahmet eylesin. Öldü. Çalışıyorduk abi. Ziraat Bankası'nın üstüne.
Bazısının içinde Bazısının içinde
Çok hoş.
Gece var şimdi.
şunlar olmuyor bak.
Alıp
Bu yeni aldım bunlardan bak.
Böyle bazıları sert oluyor. Çok
Yazınkiler de sırf şunlar gibi böyle.
Anaç zamanı. Giderdik oraya.
Bunlardan yoktu.
Değişik değişik üretiyor.
Şunlardan da yoktu. He değişik.
Tepsiye koysanıza bir tane daha, ben yetişemiyorum.
Yavrum kalın mı?
He. Ocakçıyla bir 66 oynamaya başladık. O beni yenerse
Bazıları böyle kıtır kıtır.
He kıtır güzel.
Hem
Bir yerlere sürme.
Yemesi iyi de şey diyor.
Ben onun yerinde
Yağlı.
Yağlı oldu.
Zaten
Ağır geliyor.
Sırf yemeden kızarıyor.
Çocuklar yesin.
Ne gar ya.
Çocuklara iyi.
Sırf yemeden kızarıyor ondan.
Ben de diyetteyim, yemeyeyim.
Hele Allah aşkına.
Şu kimin şurada dursun çay götürüyor.
16 sene oldu.
3 kilo.
Ona da bırak.
3 kilo değil mi?
İyi iddiaya girdiniz.
Bu 83 buçuğdu, ben 88 buçuğdu.
Ben peşin peşin parayı da.
Sen verirken annem alıyor.
Ben 83 buçuk oldum.
Osman senin mi bu?
Bu 86 buçuk olmuş. Bir kere yemeğe alıştın mı?
Her şey oluyor onlar.
Onu devam beden istiyor.
Zayıflayacaksan gel zaman.
Valla haftanın belki neredeyse bir günü falan, bir iki gün evde yiyorlar.
Bak benim bir arkadaş var.
Bana da
Sırf ekmek yememeye Kilo
Benim sigara da günüm açılmıştı oldu.
Diğer bütün günler hep dışarıda.
veriyor.
Açık mı var hesapta?
Ne yapıyorum ben?
Bize de
Ekmek yemiyorum.
1,5 ay eksiği var.
Ya geçen
Tabii.
1,5 ay için kendime Ha.
1,5 ay mı? Onu yatırırsın sen ya.
15 gün çalıştım.
Ben 1,5 sene gibi geldi.
Onlar da
Aa, ay Allah korusun.
Son bir gün hamburger almışlar.
1,5 ay.
1,5 ay bir şey yatır onu ya.
Minacığım ben sana şöyle çay katayım gene.
Ben doldururum kendim şu eski demlikten
Ki Batuhan yoktu herhalde.
Eski demlik adaya koydum.
Onun çayı serdi.
Batuhan'la ablam'a
O bir de iyice demledi ya sobanın üstüne kaynaya kaynaya.
İşte sobanın üstündeki şey o ağır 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 demlemesi çok tatlı oluyor.
Şimdi 8 sene var ikinci emekli.
Evet.
8 sene mi?
8 sene ha.
Bir daha mı oldu?
He. 25 sene.
İkinci çalışaydı olurdu.
He.
Emekli olduktan sonra tekrar çalışıyor.
He, İskender'in yanında.
İki emekli oluyor mu ama öyle?
Yok öyle.
Oluyormuş. Tekrar sil baştan oluyormuş.
Hadi ya. Ha.
Oluyormuş mu öyle? Yok lan hiç.
Bilmem hiç duymadım ben hiç.
Öyle
Tişörtü falan da geldi.
Ne varmış?
Bir tane.
İkinci emekli diyor. Emekli olduktan sonra tekrar çalışaydı sigorta olur
25 sene daha çalışıp adam.
Solta.
olur diyor.
Zaten ikinci emekliye kadar ölür zaten adam kimden
Ha. Ama enişte sen kaç senedir emekli maaş alıyorsun?
Ya işte 8 sene daha olsa diyorsun çalışsam ikinci emekli
15 sene
5 sene daha çalışsan
olur.
Nurten evlenmedi.
Tamam işte.
Emekli oldu.
maşallah.
Ümre
2016'nın 1 Mayıs'ta.
Mehmet rahmetli ölmeden işte.
Ya o zaman
Oldu da hak etti de.
Ha?
Pikniğe giden
Kaç sene oldu?
16 sene Mayıs'ta bitecek.
Etleri aldık aldık da o etler.
Emekli olur.
Ha?
Değil mi?
Sen niye ettin ya?
Ben yoğurdum.
Niye
Şey ben
Sen 16 sene çalışmışsın, 16 sene maaş alıyorsun sen.
He.
Getirmiş iki çanta.
Annem 3 kilo veriyorsa 30 kilo alıyor.
Şanslısın. O değil herhalde.
O tane kutuya bak.
EYT çıkacak da.
Ne bu?
Bana vurmayacak gibi EYT ya.
Mangala gidecek, ertesi gün gidecek ya.
Ne bileyim hiç aklımda değil benim o.
O etler.
6. ayda çıkacak.
20 paket ne şey
Hiç hiç
Yani onu yaz gününde.
et aldım. Onu yapıp
Ay öyle geldik. Evde dolabı
Hiç hatırlamam ben onları.
Getirdim.
Sen şimdi diyorum ya hiç hatırlamam ben.
Ertesi gün mangala gidecek ya. Pikniğe gidecek.
Öyle işte.
Yok, neyden bahsediyorsun?
Hava girin balkonda mı açtıydık onu?
Yeter babasının öldüğünde akşamdan mangal et aldık da ertesi gün mangala gidecek.
Ben Mayıs'ta emekli oldum. Biz pazara gidiyorduk onunla. Bacanak emekli oldum. Şöyle bir diyordu.
Garantisi yok. Öyle.
O günde ben 20 paket tavuk aldım.
Kaç sene sonra
Plan yapıyoruz.
20 paket.
İki
Perşembe günü akşamdan hava girin balkonda mı plan yaptıydık onu?
20.
Bir şey olmadı alıyorum.
Pazar günü pikniğe gidecek.
Balık mangalı yaptığımız gün yedik değil mi onun planını?
Cumartesi pazarına.
He, o da pazara giden diyendi.
Hem biz ekmek yaptık orada hem balık falan mangal yaptık balkonda.
Ayrıca bizi sevmiyor.
Evet. Nasıl?
En son abiyle kalıyor.
Yani bakalım biz de kaç sene daha yiyebileceğiz nasip olursa. 16 senedir Allah bereket versin yiyor.
İyi, Allah daha ağız tadından yedirmeyi nasip etsin.
Boş ver ya. Bir tane emekli yeter.
Ama enişte senin girişin kaç yaşındayken başladın işe?
Sen benim girişime bakma. Ben ilk zaman girivereydim.
80'li bir yerde.
Ben 39 yaşında emekli olacaktım.
Bir sofradaydık o zaman.
Hayır, kaç yaşında çalışmaya başladın?
3 sene ya da 3 sene önce. Çağla vardı, annem, Batuhan.
Çalışmaya 13 yaşında başladım.
75.
Bir de Batuhan, Çağla abla, annem.
Sigorta 79'dan.
Sofra yapıyoruz. Kahvaltı
79'dan mı?
He.
Ama ben 80'lerden yok
Çağla ablanın Almanca biliyor, Batuhan bilmiyor.
79'dan.
Unutmuş. Çağla ablanın Almanca
Benim sigortam 11.
EYT çıkarsa ben yine 50 yaşında bekleyebilirim. 50 yaşından sonra emekli olacağım.
Çıkmazsa ne olacak?
Çekirdeklerimiz, çerezlerimiz. Burada gençler oturuyor.
Da onun şartları herkes bir değişik konuşuyor.
Burada da orta yaşlı.
6. aya kadar çıkacak.
Abla, enişte.
Hani tam belli değil.
Eşim.
Çıkacak yalnız. Çıkacak da.
Çıkarsa faydalı mı olacak insanlara?
Yağlı şeyleri biz yemiyoruz.
Tabii canım.
Biraz erken
Ben erken emekli
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Benim misafirlerim gitti. Ortalığı topladım. Bulaşıklarımı da yıkadım. Dedim bir arkadaşlara ben bir veda edin. Videomu kapatmam lazım. Bu videoyu toparlamam lazım. Hadi arkadaşlar. Bugün karlı günde çocuklar oyun oynadı. İşte biz kurabiye yaptık. Misafirlerimiz geldi. Kardeşlerim geldi çaya. Onlarla yedik, içtik. Eğlendik, sohbet ettik. Onlar gitti evlerine vardılar. Ben de dedim ki bir herkese veda edin. Hoşça kalın deyin. İyi bakalım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeye devam edin.